Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere erkeklik gücünü arttırmanız için yapabilecek olan bir işlem yazıyorum. Buraya yazdığımız yazıyın altına adınızı, doğum tarihinizi ve annesinizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün 20-25 gün içinde birçok şey değişecektir. Arkadaşlar Ercüment Hocam instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum sizleri. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca bugün sizlere kaşık büyüsünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kaşık büyüsü çok sıkıntılı problemli bir büyüdür. Hep bilinçsiz yapıldığı için farklı zararlar vermektedir insanlara. O yüzden bunu genelde bozurlar. Yani yanlış ellerde yapıldığı için. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefon ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken budur ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün, bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlara bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim, bak bunu ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.